İşe yaramayacak, Vera gitgide daha çok gururunu yerlere atıp çirkefleşecek, her tarafı yıkıp yakacak, hatta Vera daha ileri gidip Yavuz ile bir olup Alazlara rahat vermeyecek, Devran'ı çok zor günler bekliyor, Devran artık Vera'yı unutup Azize'ye aşık olmuş, aslında Azize de Devran'ı sevmeye başlamıştır, Devran ile Azize duygularını açığa vursunlar, diyenler videomuzu beğenerek düşüncelerinizi yazabilirsiniz, fakat Vera'nın ortaya çıkması ile Azize'nin tüm hayalleri yıkılır, Azize boşanmakta kararlı, bir yanda Azize'nin boşanma ısrarı, öbür tarafta Vera'nın rezillikleri başta Devran olmak üzere, Alazların uykusunu kaçıracak, ama boşanma olmayacak, Pervin Hanım da bundan sonra gelini Azize'ye tam destek olacak, Yusuf ise Zeliha'nın otelde çalışmasını hazmedemeyecek, kıskançlık krizlerine girecek, Yusuf kendi ayakları üzerinde durmak isteyen Zeliha'yı bıktırmaya çalışacak, hatta önümüzdeki bölümlerde Zeliha'nın iş arkadaşları ile kavga edecek, Yusuf'a rağmen Zeliha çalışmaya devam edecek, Cemo ile Melis aşkı gizemini koruyor, Cemo Zeliha ile beraber nikahı basacak, fakat bundan ne kadar başarılı olacaklar hep beraber göreceğiz, ben başarılı olacaklarını düşünüyorum, Melis'in annesi Necla herkese rağmen evlenmeye kararlıdır, fakat bu birlikteliği Cevdet'in duymasıyla işler çok karışacak, Necla daha önce de evli bir erkekle çıkmıştı ve bunun sonucunda Cevdet katil damgası yemişti, Necla yıllar sonra tekrardan evli bir erkekle beraber olması Cevdet'i delirtecek. Analiz videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler, hoşça kalın.